Evet, Hamza'nın en sevdiği oyuncak. Mandallar. Hadi bakayım. Topla hepsini tek tek ha. Aferin. Aferin. Buraya da bir el salla. Buraya da bir el salla Hamza. Bak bak. Hayır. <laughs> Hayır. Heh. Hepsini geri saç sokalım. Eşek sıpası seni. Oh. <laughs> Hoppa. Aferin. Doldur bakayım sepete. Doldur hepsini. Aferin. Buraya da bir el salla. Bir öpücük ver Hamza. Bir öpücük ver. Hamza. Bir öpücük ver Hamza.